Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlere lokmalık çörek otlu kurabiye tarifi vereceğim. Öncelikle 3,5 su bardağı un kullanacağız. Daha sonrasında içerisine 125 gram dilerseniz tereyağı, dilerseniz tuzsuz bitkisel katı yağ kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ eklemesi yapacağız. Hepimizin evinde olan 125 gramlık olan çay bardaklarıyla. Bir çorba kaşığı elma ya da üzüm sirkesi ekleyeceğiz. İçerisine bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir pakette kabartma tozunu, bir yumurtanın beyazını hamuruna, sarısını da üzerine gelecek şekilde hazırlayacağız. Daha sonrasında ise şöyle bakın, lokmalıklar halinde fırına vereceğiz. 15-20 dakika 180 derecede pişirip afiyetle yiyeceğiz.